Öğrenciler, bu ders konumuz kesirlerde genişletme ve sadeleştirme, yani denk kesirler oluşturma. Bu videonun dışında kesirlerle alakalı aklınıza gelebilecek hemen hemen her videoyu çektik ve kanalımızda paylaşıyoruz. İncelemeyi unutmayın diyoruz. İlk olarak başlayalım. Kesirlerde genişletme işlemi. Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıyla çarparsak kesrin değeri değişmez arkadaşlar. Bakın bu durumu sözel olarak şu şekilde örnek vereyim size. Örneğin bir bölü iki yarımı ifade eder. Bir ekmeğin yarısı değil mi arkadaşlar? biri ikiye bölmüş oluyoruz. Aynı şekilde iki ekmeği dörde böldüğünüz zaman da yarım elde etmiş oluyorsunuz. üç ekmeği altıya böldüğünüz zaman da yine yarım elde etmiş oluyorsunuz. Yani bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıyla çarparsak kesrin değeri değişmiyor. Ve bu, bu yaptığımız işleme ise kesrin genişletilmesi işlemi deniyor. Hemen bir örnekle başlayalım. Hocam nasıl yapacağız bu işi derseniz hemen gösterelim. Aşağıda bir tane kesrimiz var. iki bölü yedi. Bu kesri beş ile genişletelim arkadaşlar. Ne yapacağız dedik? Payını ve paydasını aynı sayı ile çarpacağız. Yani ikiyi de beş ile çarpacaksınız. yediyi de beş ile çarpacaksınız. Ve ne olacak genişlemiş hali? iki kere beşten on, yedi kere beşten otuz beş. O zaman kesrimizin beş ile genişletilmiş hali on bölü otuz beştir diyebiliriz. Ve devam edelim. Güzel bir alıştırmamız var. üç tane kesrimiz var ve farklı farklı sayılarla genişletilmesi istenmiş bizden. Not alarak dinleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu seyrederken şu anda bu örnekleri deftere durdurup yazabilirsiniz. Ardından yine ee, çözersiniz. üç bölü sekiz kesrini altı ile genişletiniz diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Hem payını hem paydasını altı ile çarpacağız. En önemli noktamız zaten buydu. üçü altı ile çarpıyorum yukarıda. Aşağıda da sekizi altı ile çarpıyorum. üç kere altı on sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz. on sekiz bölü kırk sekiz olmuş oldu. Şimdi altı bölü yedi kesrini on ile genişletiniz diye verilmiş bir örneğimiz var. altıyı on ile çarpıyorum. Aşağı kısımda da yediyi on ile çarpıyorum. Ne oldu? altmış bölü yetmiş oldu arkadaşlar. bir bölü iki kesrini dokuz ile genişletmem istenmiş yine benden. biri dokuz ile çarpıyorum pay kısmında. Paydada da yine dokuz ile çarpacaktım. Aynı sayıyla çarpacağız hem payı hem paydayı. bir kere dokuz dokuz, iki kere dokuz on sekiz. Bakın üç tane kesri farklı farklı sayılarla genişletmiş olduk. Genişletirken neye dikkat ettik? Payını hangi sayıyla çarpıyorsak paydayı da o sayıyla çarptık ve bu şekilde denk kesirler oluşturmuş olduk arkadaşlar. Yani örnek vermek gerekirse altı bölü yedi kesri ile altmış bölü yetmiş kesri denk kesirlerdir. Çünkü altmış bölü yetmiş altı bölü yedinin on ile genişletilmiş halidir diyoruz.
Gelelim kesirleri sadeleştirme. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıya bölerseniz kesrin değeri değişmeyecektir. Ve bu işleme kesrin sadeleştirilmesi işlemi diyeceğiz. Örneğin aşağıdaki kesri iki ile sadeleştirelim. Bakalım nasıl yapıyormuşuz. ikiyi ikiye bölüyorum pay kısmında. Payda kısmında da yine aynı sayıya bölmem gerekiyor zaten. altıyı ikiye bölüyorum. ikiyi ikiye bölersem bir, altıyı ikiye bölersem üç. Yani iki bölü altı kesrini iki ile sadeleştirince bir bölü üç kesrini elde etmiş olduk diyebiliyoruz. Hemen bunun da örneklerini bir inceleyelim o zaman. Şöyle üç tane yine alıştırmamız var arkadaşlar. on sekiz bölü yirmi yedi kesrini dokuz ile sadeleştiriniz diyor. Yukarı kısımda yani pay kısmında on sekizi dokuza böleceğim. Aşağı kısımda payda kısmında da yine yirmi yediyi yine dokuza bölmüş olacağım. on sekizi dokuza bölersem iki, yirmi yediyi dokuza bölersem üç. Sadeleştirme işlemi başarıyla tamamlandı. Geçelim on altı bölü yirmi dörde. on altı bölü yirmi dört kesrini dört ile sadeleştiriniz diyor. on altıyı dörde böleceğim. Aşağı kısımda da yine aynı şekilde yirmi dördü dörde böleceğim. on altıyı dörde bölerseniz dört, yirmi dördü dörde bölerseniz altı yapacaktır. Ve geçiyorum dokuz bölü on beş kesrini üç ile sadeleştiriniz diyor. Hemen dokuzu üçe bölüyorum pay kısmında, payda kısmında da on beşi üçe bölüyorum. dokuzu üçe bölünce üç ve on beşi üçe bölünce beş gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın yine üç tane sadeleştirme işlemimizi tamamladık. Ve yine söylüyoruz, aynı sayıya böldüğümüz için pay ve paydayı kesrin değeri değişmemiş oldu. Yani aslında tüm bu kesirler birbirine denk olmuş oldu. Çünkü notumuzu okuduğumuz zaman şunu söyleyecek bize. Bir kesir genişletildiğinde veya sadeleştirildiğinde değeri değişmez. Bu şekilde birbirine denk kesirler elde edilmiş olur diyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da bizden bu kadar. Diğer kesirler videolarımızda yine serinin, e, diğer videolarını görebilirsiniz arkadaşlar. Oynatma listelerine bakabilirsiniz. Bizlere destek vermek için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize tüm çalışma hayatında başarılar dilerim. Keyifli günler, keyifli dinlemeler.